Merhabalar. İlk videomdan da bahsettiğim gibi en son yazdığım kitabımı 180 Günde Hayallere Yolculuk kitabımdan her gün ufak alıntılarla sizlerle böyle hoş bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Evet, bugün birinci günümüz ve diyorum ki nasıl bir hayat yaşamak istiyoruz? Evet, kimimiz ailemizin etkisiyle, kimimizin çevresinin etkisiyle ve arkadaşlarımızın etkisiyle fark etmeden bazen onların hayallerini, onların hayatlarını yaşayabiliyoruz. Ve bu süre gelebiliyor hayatımızın yolculuğunda. Ama bazen kendimize geliyoruz, yaş almış <laughs> olabiliyor ve diyoruz ki gerçekten bu yaşamak istediğim hayat mı? Ben diyorum ki geç olmadan bugün öyle bir gün yapalım ki kendimiz için belli bir süre ayıralım ve sırtımızı yaslayalım ve diyelim ki bu gerçekten bizim yaşamak istediğimiz hayat mı? Biz istediğimiz hayatı mı yaşıyoruz? Evet, gerçekten ben ne yaşamak istiyorum? Bu benim hayatım mı? Diyelim mi? Bir soralım bakalım. Keyifle kalın, sevgiyle kalın.